Şimdi onu bir dahaki sene
Herkese selamünaleyküm.
ağaç büyüdükçe hani böyle o
Bugün İzmit'teyiz.
Ağaçlar arasında fark yok ama
Ceyhun arkadaşımızın Regina bahçesine geldik. Böyle. Buraya bir arkadaşımız budamış. Geri basım yapmış. Liderler komple çıkarmış. Biz de bu şekilde dışa açaraktan arkadaşlar mümkün olduğu kadar şu kesimleri yatık kesin. Dik kesmeyin. Yatık kesin ki yağmur suyu birikmesin. Püsleme yapmasın. Yatık olan kesimlerde size burada da göstereyim. Bakın. Böyle yatık olduğu zaman arkadaşlar burada su birikiyor. Bu da mantarı hastalık oluşturuyor. O da böyle ağaçlarda kusma meydana geliyor. Regina'da da püsleme çok olduğu için hassas bir ağaç fidan. Bunlar üç yaşında. Bakın kesim yapıldıktan sonra yani burayı sıfır sıfır kesmemişler. Yatık kestikleri için burada hafif bir su birikintisi ağacımıza mantarı hastalık kabuk kuruması yapıyor. O da aşağı kadar böyle enerek gidiyor. Ha bir de macun. Mümkün olduğu kadar macun tavsiye etmiyoruz arkadaşlar. Macun kullanmayın. Burası İzmit arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Böyle. Güven Budama olarak bir günlüğüne Ceyhun arkadaşımızı mutlu etmek için, memnun etmek için geldik. Fişne esnasında, fişne toplarken aramıştı bizi bir ay, bir buçuk ay önce. Biz de geldik. Şu anda şu ara budanmış olan arkadaşlar. Bunlar da buduyoruz arkadaşlar. Burada toplamda yedi sıra falan arkadaşlar. yedi sıra. Bazı ağaçlarımız dediğim gibi liderli yapmış. Bazı ağaçlarımız goble yapmışlar. Yani işin artık kaç kişi budadı, nasıl budadı bilmiyoruz da. Göbeği çıkarmışlar. Kendine ağaç yeni bir lider oluşturmuş. Ağaç şöyle kendine yeni bir lider seçmiş. İçini basmış. Yani bu fidan çok önemli bir şey. Fidan çok önemli arkadaşlar. Fidanı mümkün olduğu kadar kademeli bir kişi budasın. Hata yaparsa o kişiden en azından sorgulama şansınız olur. Bu ağaç neden böyle oldu deme şansınız olur. Ama öbür türlü değişik değişik insanlara yaptırdığınız zaman hatayı kimin yaptığını bilmek zor olur.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Kolay gelsin Ramazan abi.
Nasıl buldun Ceyhun'um?
Sağ olsunlar, bizi kırmadılar. Afyon'dan Ömer amca, Ramazan abim geldiler böyle. İşte iyi ki varlar, ne diyelim. Yani şu ana kadar güzel, yani her şey yolunda. Daha iyi olacak inşallah bundan sonra.
İnşallah, inşallah, inşallah Ceyhun'um, inşallah.
İyi ki varsınız.
Sağ ol. Sen de iyi ki varsın. Ceyhun'um, dediğim gibi budama hatası, senlik bir şey yok. Sen fazla da kafana takacak bir şey yok. Allah'ın izniyle bunlar bir şekilde yoluna girer. Ama milletin hatası ne biliyor musunuz? Bir işi tek kişiye yaptırsın.
Evet.
Yani yaptığı hatayı o kişiye sormak icap ettiği zaman sorabileceksin. Şimdi değişik değişik budama yaptırdığın zaman o hangisinin hata yaptığını bilemiyorsun.
Doğru doğru Ramazan abi.
Adam geliyor, vurup koyup gidiyor. Ondan sonra diyor tamam. Öbürü geliyor, vurup gidiyor, farklı oluyor.
Doğru.
Ama bir kişiyle çalışılırsa belli bir süre, en azından bir iki sene, üç sene deneme safhası olur.
Ya Allah nasip ederse bundan sonra sen <laughs> Ömer abi bakacaksınız abi.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Öyle bir beklenti içinde değilim, olmayacağım da merak etme.
<laughs>
Bunun garantisini verebilirim yani.
Sağ ol. <laughs> Allah,
İş bilenin kılıç sizler gibi kuşananın işte.
Allah yemek nasip etsin inşallah artık.
Amin hepimize inşallah.